Arkadaşlar birlikte evden yani ceviz makinesini tedavi götürmemiz lazım. Arkadaşlar küçük küçük.
Arkadaşlar
Ay arkadaşlar annem her zaman bağırmalı. Arkadaşlar Nina Nur vardı. Uzun zamandır Nina Nur'u gör. Arkadaşlar hadi bakalım. Ay arkadaşlar karanlık.
Arkadaşlar yemin ediyorum.
Flash'ı açamıyorum. Ay.
Esra bak göster bak orada.
Arkadaşlar orada.
Daha iki tane var.
Arkadaşlar arkadaşlar kaç. Koş. Arkadaşlar bir de göremiyorum önüme.
Ne oldu?
Geldik.
Niye geri getirdiniz bunu?
Geri getirdik ya. Yo. Nereye kırdık?
Makineyi kırdık.
Bakın burada tatlı kameraya bak aşkım.
Esra eve geçin.
Tamam geçeceğiz.
Eve geçin, maç izliyorlar.
Oyuncak.
Kızacaklar şimdi size, hadi.
Hadi.
Gel Esra.
Evet arkadaşlar.
Esra ışığı aç ya görelim.
Şey Zinur teyze buranın ışığı nereden açılıyor? Berkay. Flash ışığını açmadan göremiyorum.
Şey ışığını aç benim telefonu. Görürüz.
Arkadaşlar bay bay diyorum, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yanımızda bekliyoruz.